Merhaba arkadaşlar. Farming Simulator yirmi beş serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, hatırlayacaksınız ilk bölümde çiftliğimizi tanıtıp daha sonrasında toprak analizimizi yapmıştık. Ee, peşi sırada e, sabanla tarlayı sürmüştük. Bunun sonucunda e, saban yüzünden e, dipteki taşlar meydana çıkmıştı. Bunun sabanın kötü bir tarafı buydu. E, iyi tarafı ise e, bir sonraki hasat için e, ek puan vermesi e, ve e, yabani otların çıkmasını engelliyor arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle tarlamızdaki taşları toplayalım. E, evet, hadi bakalım, hazırsanız yola koyulalım. Şimdi geçen sefer Fendt'le yapmıştık. Çünkü saban büyüktü ve çok güçlüydü. Bu sefer John Deere ile o işimize devam edelim. Gördüğünüz gibi oyunda e, gerçek e, G P S var arkadaşlar. Şu anda mevcut bulunduğumuz haritanın konumunu görüyorsunuz. E, tam gidişimizde o da aynı anda onları gösteriyor. Bunu biraz daha zoomlayabiliyorsunuz. Şu anda ihtiyacımız yok bu kadar. Yani bu görüntü gayet güzel. Şehrin nerede olduğunu, nereye gideceksek hepsini tam olarak bize gösteriyor. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet. Modla ilgili sorusu olan varsa yorumlarda yazabilir. Şimdi gördüğünüz gibi tarlaya geldiğimiz gibi taşları görüyoruz. Yani bunları makineyle toplamasanız ne olur? Makinemize zarar verir diğer makineye. Onun için toplamakta fayda var. Daha sonra bunları satabilirsiniz de. Hem bakın e, dip kazandan sonra tarlanın üst yüzeyini düzeltecek. E, bizim küçük bir makinemiz var. Birazdan göstereceğim onu da. E, ilk defa bu haritada kullanacağım. Taşları içine atıyoruz. Öğüterek bize kireç olarak geri verecek. İnşallah. Göreceğiz bakalım. Umarım sıkıntı olmayacak. E, dip kazan yaptığımız için bu taşlar çıkacak ya da şöyle yapabilirsiniz. E, bu olaydan sonra e, dedim ya merdane de sanırım işi görüyordu. İşte disk tırmık falan da geçerken kultivatör falan onlar da bu üst yüzeydeki küçük taşları tekrardan dibe gömüyor. Ama bu şekilde toplayıp full bir bakım yapsanız da olur.
Evet. İndirelim makinamızı. Haydi bakalım. Bu seride arkadaşlar çiftliği sıfırdan başlamadık. Ee, belli şeyler hazırdı yani, o yüzden. Ya çiftliğin tamamen kurulum bana aitti. Kendi düşündüğüm, kendi istediğim gibi yaptım. Sadece bu sefer geliştirmek için oynayacağım. Bu sefer özellikle de hayvanlar konusunda livestock olayı var. Ee, her hayvanın kendince e, özellikleri var, karakterleri var. E, dişi erkek olayı var arkadaşlar. E, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onları da yeri geldikçe açıklayacağım o noktaya gelince. Öncelikle genel tarla işlerimize bir bakalım. Daha sonra e, o hayvanları da inceleyeceğiz. Onun dışında bir kışla ilgili bir modumuz var. Onları da e, söyledikleri gibi çıkarsa arkadaşlar diz boyu kar oluyormuş. <clears throat> Göreceğiz. Bakalım inşallah oluyordur diyelim. Güzel olur. Öyle olduğu zaman da ya bu sefer gerçekten de e, almış olduğumuz e, işte traktörün önünde konan bıçaklar var ya, ondan ya da yol tuzun bir işe yarar. Süreç önemli. Bize mevsimler e, birer günde atlayacağız her ayı. E, her ay bir gün. Yani ne kadar kalır bilemiyorum. E, Aralık, Ocak, Şu, Şubat'ta falan herhalde. Yani Ocak, Şubat aylarında falan karı görürüz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Önümüzdeki tarla da bize ait arkadaşlar. Ona da sırası gelince başlayacağız. Öncelikle burayı bir hazır edelim. Burayı bir hazır edelim. Şimdi evet. Bu tarlayı kanola için değerlendirmeyi düşünüyorum. Yukarıda bir tarlamız daha vardı. Orada da e, mısır düşünüyorum. Onları kendi çiftliğimizdeki e, küçük işletmemizde un yapmak vesaire yapmak için falan kullanmak istiyorum. Onları da göster. İki tane işletme var. Bir tanesi sadece süt ürünleri için. Diğeri ise karışık konserve falan da yapabiliyor. Onlara bakacağız. E, seramız var iki tane.
Evet, oradan çıkan şeylerle de aynı ufak ufak, çok e, hızları normal arkadaşlar ve e, şeyleri bayağı fazla yani e, tohum falan istiyor. Öyle sadece su koymalı şeylerden değil. Ondan sonra öyle olması biraz daha iyi. İşte su istiyor, tohum istiyor, işte herbisit isteyeni var. E, normal hayvan gübresi kullanıyoruz. Ama e, bayağı iyi yapılmış. Yani bir su verdim işte çıktı falan diye değil. Öyle olması daha iyi. Şimdilik hızı da iyi. Yani öyle haldır huldur da vermiyor. Biraz daha gerçekçi olmuş, iyi olmuş. Oradan çıkanlarla da ufaktan değerlendireceğiz. Yani biraz buğdayımız vardı. Onunla bir palet un yaptık. Şimdi ekmek olayına da tıkladım. Hem palet e, hem palet üzerinde un verecek. Ekmeği nasıl verecek bilmiyorum. Daha henüz hiç çıkmadı. Ya değişiklik olsun, hep aynı şeyleri görmektense ufak ufak, çok değil. Yani kazancımız onlara bağlı olmayacak. Kazancımız esas e, şey silaj yapacağız. Karşı tarla e, bunun için değerli olacak. Ondan sonra silaj yapar satarız. Öyle düşünüyorum. Baya büyük. Baya bir şey çıkar diye düşünüyorum. Onun dışında e, ufak tefek o şeylerden artık toplayıp tırımızı yükleyeceğiz. Satarız ne gelirse artık şey olur. Onun dışında hayvanlarla e, süt özellikle <clears throat> gelir getireceğini düşünüyorum ama buradaki şimdi hayvanlarla ilgili modu biraz daha alışmak gerekiyor. Sürekli e, nasıl derler, hayvan satıcısına bakmanız gerekiyor belli bir döneme kadar. Hayvanları seçerek alıyorsunuz. E, yani değerleri yüksek hayvanlar almanız gerekiyor. Evet. Hepsi birbiriyle çiftleşemiyorlar falan. Bunları e, inceleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada ben de onlara alışırım. Daha sonraki bir videoda tamamen e, onları ayırırız. Anlatırım. E, bilgi sahibi oluruz. Hem ben öğrenirim hem sizlere de aktarmış olurum. Görünüşte evet, çok fazla bir şey çıkmadı ama taş olarak. E, zaten amaç e, taştan herhangi bir kazanç ya da benim az evvel dediğim gibi bunu kirece çevirmekten şey gelir falan elde etmek değil. Buradaki amaç e, kullandığımız diğer makinaları zarar vermemesi. Ve e, yani bir noktada kendimi daha iyi hissediyorum. Böyle yapınca keyif alıyorum bu işten. Siz de deneyin. Yani her şeyi sırasıyla ne gerekiyorsa onları yapın. Evet.
Yoksa yani bunun üzerine direkt basıp gidebilirsiniz de. Bu şekilde tarlayı full bakım yaparak. Ee, evet, bir saniye. Heh. Üretimde maksimuma ulaşabilirsiniz. Bizim burası tarlaydı. yüz on sekiz numaralı tarlaydı yanlış hatırlamıyorsam bizim çiftliği kurduğumuz yer. Evet. Orada işte geldim, bakındım biraz. Tabii peyzajla e, düzeltmeler yaptık. Şeyleri değiştirdik ettik. Ondan sonra işte evleri kurduk ettik. Epey bir uğraştım, epey vakit harcadım ama güzel olduğunu düşünüyorum. En azından e, kendi istediğim gibi oldu. E, haritada boş alanlar da vardı ama e, sığmadı. Özellikle e, bu büyük taş serayla e, koyunların yeri falan epey bir yer uzunlamasının olduğu için onlar özellikle sorun yarattı. Evin olduğu yer de uzun da yine de onlar üç tane uzun olunca tam sığdıramadım. Ben de burayı değerlendirmeye karar verdim. Daha önceki videomuzda, serinin ilk videosunda yani bunlardan bahsettim. Oraları gezdik, gördük. Evet. Modlarla ilgili yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi modları kullanıyorum? <clears throat> Haritamızda hemen hemen her şeyi tekrar üretebiliyoruz. Buna müsaade ediyor. Yani oyunun gerçek şeyindeki bütün hepsini yapmış. Bazı haritalarda e, bazı şeyleri kaldırabiliyorlar. Bunları işte modla getirebilirsiniz ama oyunun kendisinde varken niye kaldırdığını anlamadım. Bu tarz şeyler oluyor. Bunda var arkadaşlar. Her şeyi üretebiliyoruz. Yani bazı modlarınız size bile kalacak yani. Öyle diyeyim. Çünkü adam her şeyi düşünüp koymuş yani. Burası normalde olmayan, hatırlamıyorum da fırın mıydı bir şeydi. Bir sürü şey üretebiliyorsunuz. Oo, indirmedik mi? İndirmişiz. Bir an dedim indirmedik sandım da. Öyle gel bakalım kıyıya. O son taraf artık kalacak. Sanırım zaten orada bir şey de çıkmayacak gibi. Şuradaki taşlardan çok az bir şey kaldı ama olsun.
Güzel bir verim için bunları yapmakta fayda var. Zaten <clears throat> çok fazla bir zamanınızı almayacaklar arkadaşlar. C'ye basalım. Bakın şu an tam tarlanın içindeyiz. Tabii ben şeyin ayarını bilmiyorum. Heh. Bir saniye. Şu hiza normalse içeri girelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi gitmeye çalışalım. Ve G P S'ten haritanın neresinde olduğumuzu da görebiliyoruz. Hatta biz bunu nasıl açıyorduk? Bir saniye. Bir bakayım. Heh. Şöyle de gördüğünüz gibi zoomlayabiliyorum. Daha yakından. Bu şekilde gayet, gayet güzel. Hakikaten de öyle bo-, boş boş öyle etrafı göstereceğine gerçekten de haritayı gösteriyor. E, mevcut olan araçların tamamında çıkıyor bu. Öyle yeni araçlarda öyle söyleyeyim. Yani G P S özelliği bulunanlarda hepsinde herhangi bir hata almadan, e, mod da olsa direktmen çalıştırdı, bir sıkıntı yaşamadım. Evet, şuradaki X'de baya yakın olmuş ama neyse. O kadar da olsun artık, biraz <clears throat> ileri geri yapıyoruz. Bu iz niye öyle kalmış ya? He, o sanırım içeriden bakarken kaçırdığım yer herhalde. Yo, o bir önceki seriden o. Neyse. Giden gitti artık. Yo, evet. İçeriden baktığımız noktalarda olsun. Sadece taş topluyoruz bunda. Neredeyse bir ton olacak. İndirelim. Haydi bakalım.
Ve bu olaydan sonra arkadaşlar pH değeri, hatırlarsanız bundan bahsetmiştik. pH değeri asit ve e, baz değerleriydi arkadaşlar. Bunu kireçle çözüyorduk. Düzenliyoruz, hatta çözmek demeyelim. Bunu düzenlemeye çalışıyoruz. Değerleri olması gereken değere getirmeye çalışıyoruz. Bunun özellikle oyunda üç hasatta bir olduğundan bahsetmiştik. E, evet, kireç atmamız gerekecek. Ondan sonra aslında bunda şöyle bir şey var. üç hasatta bir diyor ama genel olarak her hasattan sonra da bu değerlerde bir düşme yaşanıyor. Sizlerle birlikte bu sefer bunu da deneyeceğiz. Yani her hasattan sonra atmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak? Ne kadar alacak, almayacak. Yani hepsinde her hasattan sonra kireçlemeyi deneyeceğim bu sefer. Olur olmaz göreceğiz. yüz on beş. E, güzel. Bu makine bizim burası için yeterli olacak. Şimdi her seferinde böyle, her seferinde dediğimde tam hatırlamıyorum. Her hasattan sonra çıkacak mı ama az olduğunda fark edersek bunu haritada zaten takip edebiliyoruz. Bu özellikle taş haritasında gösteriyor. Yani orada çok büyük bir değerler şeyler gözükmezse bir kultivatörle falan üzerinden geçerek ya da bir merdane ile bunları toprağın alt kısmını hemen gömebiliriz. Yani çok dibe gitmiyor ama en azından çok da zarar vermiyor. Orada bak dönmüyor vallahi. Hop, arkamıza geldi biri. Tamam, geç geç geç. Ya ben de biliyorum da makine çok kaydı ya. Böyle olacağım için biraz daha dikkatli dönerdim ama oldu artık. Evet, burada pek bir şey çıkmazdı ama yine de dedim artık orayı da geçirelim. Buradan da şunlar gidecek mi? Gitmiyor. Evet, makinemizi kaldıralım. Durduralım. Ve katlana dursun.
Çiftliğimize geri dönebiliriz. Evet, artık şu direksiyondan devam edelim. Buraları arkadaşlar bildiğiniz çok aşırı derecede çukur oluyor. Ona göre yapılmış. Yani burası gördüğünüz aynı bunun gibi normal tarlaydı. Bu giriş çıkış her şey, bunları ben yaptım. Ben yaptım. <laughs> Yani ben koydum. Evet, şimdi bu, bu makine arkadaşlar. Ama ve lakin sanırım tam ilk defa kullanıyoruz. Ben de bilmiyorum. Makineyi açmadan yanaşınca olacak mı? Hatırlamıyorum ama şimdi F bire basalım. Bunu bir görelim. Bir sürü şey çıkıyor. Evet, ha, çıktı. F biri kapatalım. Bizim engel olmasın bize. Çok güzel. on numara oldu. Makine çalıştı mı? Biraz şey dönüyor gibi geldi. Sen dur. Şu makineye bir bakalım. Bunu bir çalıştıralım. Hep beraber görmüş oluruz. Ben çünkü ilk defa deniyorum. Evet, buraya girdik. Taşlar kireç. beş tane taşa dört tane kireç veriyor. Etkinleştiriyor. Bu yavaş yavaş bunu yapsın. Sıkıntısı yok. Yani kireç, oradan çıkacak kireç ne kadar bir işimize yaramaz gibi. Çünkü tarlada epey bir önündeki tarlaya yani bir beş altı ton falan bence gider diye düşünüyorum kireç. Oradan da zaten altı ton falan çıkmaz. Öyle işte meşgale. Hadi bakalım. Bunları zamanla farklı yerler bulurum daha kolay ya da daha şey diye. Makinenin durumuna göre yani bu makineyi şimdilik buraya koymuştum. Burada kalsın. Evet. Başka bir şey çıkmamış. Ve arkadaşı da buraya park edelim. Burası tamirhane arkadaşlar. Tamirhanemiz burada da var. Şu e, serada da var. Ondan sonra e, şu koyunların olduğu yerde arka tarafta da var. Girişi falan biraz sıkıntılı. İleri geri falan yapmanız gerekiyor. Arkada çok fazla bir yer kalmadığı için çok da önemli değil. Yani hepsini düşünmüşler. Buraya bir şey çıkmış mı onu göstermek isteyecektim size ama çıkmamış. Burada çıkan e, seradan çıkan ürünler buraya geliyor. Buradan yukarı aktarıyorsunuz. Evet.
Şimdi tarlamızda bir şey yazdı mı? Kumlu kil. Evet, P H değeri orta. Nitrojen sıfır. sıfır. Yani daha herhangi bir şey yok da bunları gübre falan atarak bunu ayarlayacağız. P H de ortada. Kireçle çözeceğiz. Evet. Şimdi kirecimizi de atalım. Tarlamız bir sonraki aşaması için hazır olsun. İşte biz şu traktörü astık. Oradayken hemen çözecektik ya. Siloda şey var, kireç var. kırk bin lira paramız kaldı. Borcumuz yok. Ee, şey, kredi falan hallettik. kırk bin lira para kaldı. Onlar işte arada hayvan alıp işte çünkü gün atladıkça şeye her gün bakacağım. Hayvan satan yere güncellenmiş güzel hayvanlardan geliyor. Değerleri yüksek olanlar da kurmak istiyorum. Yoksa bir seferde alıp da şey de yapabilirsin. Ama şey için kötü oluyor. Gübre için kötü oluyor. Gübre gelmiyor. Üretim çok az. Yani süt çıkmıyordu. <clears throat> Kireç. yirmi altı bin. Kireç zaten sudan ucuz da. Şimdi şey hatırlamıyorum. F B bir bas. Evet. Biz neye basıyoruz? Aletini çalışıyor. B bunun ayarları yirmi yedi metredeymiş. Biraz geniş olacak ama evet, şöyle ayarlarız. Birkaç sefer gidip gelebiliriz. Bu değerler ilk baş <clears throat> pardon, ilk başta e, çok gider diye düşünüyorum. Aldır oldur yiyor vallahi. Sanırım bunları e, modu yaparlarken de sanırım değerlerle oynayabiliyorlar. Bilmiyorum, çok emin değilim. Hofbergman'da sanki biraz daha hızlı gidiyordu. Yani bu kişi kendi kontrol de edebiliyor, oradaki ayarları değiştirebiliyor. Şimdi F bire bas. Aa, şunu şeyi ha, haydi bakalım. Tam şeyin başında bırakacak ama sanırım ortalarsak iyi denk gelecek diye düşünüyorum. Hı? Evet. <clears throat> üç seferde falan tamamlayacağız. Yani üç seferden kastım üç sıra. Çok iyi denk geldi bu ya. Ben bayağı fazla gider diyordum ama bir sırada bir kere daha herhalde dikme ucu ucuna yetecek gibi. Bu tekerleklerin arasına çamur dolma olayları, olayları falan da var. <clears throat> Yani dilim dönmedi. Evet. Şimdi bu işlemleri yapmadan önce toprak analizlerini falan yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü ne kadar atılacağını falan o ayarlamış olursunuz. Makine ayarlar yani. Şimdi şeyi kestirmek lazım. Yani bu ilk atışta yapacak mı yoksa bizim bir, iki, üç yani arka arkaya değil de iki, üç hasattan sonra bu değerler tam anlamıyla mı yerine oturacak? Onu anlamış değilim. Ama ortaladık mı? Sanırım şurası orta gibi. Haydi bakalım. Kurtarıyoruz mu? Evet. İyi. Umarım sona kadar gider. Harika ya. Vallahi <laughs> şu bitiş, bitiş yerine bak. Çok güzel. Tekrar gelmeye gerek kalmadı. Orası da kalıversin. Her yere de çukur yapmayalım. Aynı yerden gitmeyelim. Gerçi oyuna girip çıktıkça düzeliyorlar ama olsun. Oo, hadi bakalım. Evet. Ve o bakın biraz gübremiz çıkmış. Eğer doğru anladıysam orası arkadaşlar buraya gübreyi otomatik gönderebiliyor bu seraya. Yakın olduğu için ama burası alamıyordu. İlerleyen sürede göreceğiz. Biraz da orada şeyler biriksin.
Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, bugünkü videomuzda öncelikle ee, sabanla sürmüş olduğumuz tarlamızın taşlarını toplamıştık. Çünkü saban dipteki taşları dışarı çıkartıyordu. Daha sonrasında e, şey, P H değerini arttırabilmek için tarlamızı kireçledik. Evet. Bugünlük videomuza burada son veriyoruz arkadaşlar. Ee, artık diğer işlemleri yaparken de tek tek bu şekilde videoyu çekeceğim. Beraber oynayacağız yani bir noktada. Evet, umarım beğenirsiniz. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, modlarla ilgili yorumlar yapabilirsiniz. İstek mod olabilir. Öneri modunuzu yazabilirsiniz. Şunu da kullanabilirsin abi diye. Hatalarım olabilir. Yanlış bir şey yapmış olabilirim. Bunlardan da bahsedebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Her şeyi tek tek göreceğiz inşallah. Hep beraber. Evet. O zaman her zamanki gibi son veriyoruz. Evet. Bir başka videoda görüşene dek arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.